Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizemli kutunun yerlerini göstereceğim. Evet, ilk öncelikle robotun üstüne çıkmamız lazım. O yüzden ben aracımı çıkartıyorum. Evet, buraya geldiğinizde şuralarda dolaşın. Kutu bu yerlerde olacaktır. Evet, 3 elmas verdi. Sonra PK XD yazının arkasında şöyle bir yer var. Ve burada sizde gizemli kutunun olması lazım. Ben aldığım için yok. Sonra şu mantar evinin bacasına çıkmamız lazım. Evet, tam olarak şurada. Bu da 800 altın verdi. Sonra buraya geliyoruz. Fakat burada sığmadığımız için bebek olmamız lazım. Evet, şimdi alabiliriz. Alacağım inşallah. Aldım. Bu da 800 altın verdi. Evet, şimdi okula gidiyoruz. Ve arkadaşlar bebek olup sarının altındaki kutuyu da alıyoruz. 3 tane elmas çıkıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip edip beğenmeyi unutmayın.